Pendik Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde yirmi beş Aralık akşamı ney dinletisi yapıldı.
Cihane
Pendik Sanat Akademisi kurs eğitmeni Hanifi Koska'nın verdiği konser Segah Ney Taksimi ile başladı. Çevrim içi ortamda izleyiciyle buluşan konserde Canım Kurban Olsun, Uyurken Seyrimde gibi ilahiler seslendirildi. İlahilerin yanı sıra Kimseye Etmem Şikayet, Gamzedeyim Deva Bulmam gibi şarkılar ve Ah Bir Ataş Verle Bülbülüm Altın Kafeste'nin de aralarında bulunduğu türküler dinleyiciyle buluştu.
geldi yine
Konserde Neyzen Hanifi Koska'ya Bendir'de Uğur Kökdemir eşlik etti. Sema gösterisinin de yapıldığı konserde Mustafa Karakaya ve Ömer Bayramoğlu semazen olarak yer aldı.
bilir.
Gelecek ay bağlama dinletisinin planlandığı konser dizisi Pendik Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından takip edilebilir.
Budur korkum yardan ki ayrılam ben. Budur korkum yardan ki ayrılam ben.